Uzun zamandır beklediğimiz kar geldi. Ee, mevsim bayağı da kurak gitmiş aslına bakarsan. Şimdi inşallah çok daha güzel, çok daha fazla yağacak. Memleketin susuzluğu da bitmiş olacak.
E, kuraklıktan sonra e, yılın ilk karı yağdı. E, şu an Çameli'ndeyiz. Doya doya kar keyfini çıkartıyoruz. Hava yani şu an kar yağdığına göre eksi üç dört derece diye tahmin ediyorum. Hatta orada derece var var orada derece var. Bak derece eksi bir derece. E, yani çok soğuk değil. Kar yağdığı zaman hava daha ılık olur.
Hazırlıksız yakalandık. Şu an sürücü kursundan geliyorum ve iptal oldu. Yollar falan hemen kapandı. Çok sevindim. Uzun zamandır bekliyorduk.
E çok güzel, çok mutluyuz baksana. Çameli'mizin en güzelliği. Beklediğimiz, özlediğimiz güzellik. Şimdi biraz sonra kartopu vermeye çıkacağız.